Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. A'udhu bike nadilla ve dal ev zilla ve zala ve zlime ve zleme ve cehle yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'eluke el-afve vel-afiyete fid-dünya vel-ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Mü'min suresinin yirmi üç yirmi dördüncü ayet-i kerimesine geldik. İmanını gizli tutan mümin bir adamın Firavun'un yanında hakkı haykırması, bu bölüm ondan bahsedecek. Allah-u Teala şöyle buyuruyor: "Zâlike bi ennehum kânet te'tîhim rusuluhum bil beyinâti fekeferû feakhadahumullahu innehu kaviyyun şedîdül ikâb." Bir önceki ayet, çünkü onlara Resulleri apaçık delillerle gelmişti. Fakat onlar bu delilleri inkar etmişlerdi. Allah da onları günahları sebebiyle yakalayıverdi. Hiç şüphesiz ki o güç, hem güçlüdür hem de cezalandırması çetindir. yirmi üçüncü ayet: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ اِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. Biz Musa'yı mucizelerimizle ve apaçık bir delille Firavun'a, Haman'a ve Karun'a gönderdik. Onlar ise hep bir ağızdan ona yalancı bir sihirbaz dediler. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْحَقِّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا اقْتُلُوا أَبْنَاءَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ وَاسْتَحْيُوا نِسَاءَهُمْ وَمَا كَيْدُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. Onlara bizim yanımızdan hakikat gelince şöyle dediler: Musa ile beraber iman edenlerin erkek çocuklarını öldürün, kız çocuklarını ise sağ bırakın. Fakat kafirlerin tuzakları her zaman boşa çıkar. Yani bu ayette bir parantez açacak olursak, dün İsrailoğulları öldürülüyordu Firavun tarafından. Bugün İsrailoğulları İsmailoğullarını öldürüyor. Bugün Müslümanları İsrailoğulları dediğimiz Musa Aleyhisselam'ın soyundan gelen, Harun Aleyhisselam'ın soyundan gelen insanlar bugün maalesef e, İsmail Aleyhisselam'ın soyundan gelenleri ne yapıyorlar? Onları öldürüyorlar. Yani Yahudiler bugün Müslümanları öldürüyorlar. وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِي أَقْتُلْ مُوسَى وَلْيَدْعُ رَبَّهُ اِنِّي أَخَافُ أَنْ يُبَدِّلَ دِينَكُمْ أَوْ أَنْ يُظْهِرَ فِي الْأَرْضِ الْفَسَادِ. yirmi altıncı ayet. Firavun dedi ki, bırakın beni, Musa'yı öldüreyim, o da Rabbini çağırsın. Gerçekten ben onu sizin dininizi değiştirmesinden ve bu topraklarda huzursuzluk çıkarmasından korkuyorum.
Aslında Firavun'un tek korkusu var, saltanatının gitmesi. Ve kâle Musa inni uztu bi rabbi ve rabbikum min kulli mutekebbirin la yu'minu bi yevmil hisab. <clears throat> Musa ise şöyle dedi: Ben hesaplaşma gününe, gününe iman etmeyen her kibirlinin şerrinden hem benim Rabbim hem de sizin Rabbiniz olan Allah'a sığındım. Ve kâle raculun mu'minun min âli firavun yektumu îmânehu etektulûne raculen en yekûle rabbi Allah ve kad câekum bil beyinâti min rabbikum ve iyyaku kâziben fealeyhi kezibuhu ve iyyaku sâdikan yusibkum ba'du'llezî ya'idukum innallaha lâ yehdi men huve musrifun kezzâb. Firavun hanedanından olup imanını gizli tutan mümin bir adam ise şöyle dedi: Bir adamı sırf Rabbim Allah'tır dediği için mi öldüreceksiniz? Halbuki o size Rabbinizden apaçık mucizelerle geldi. Eğer yalancıysa yalanı kendisine zarar verecektir. Doğru söylüyorsa sizi uyardığı azabın birazı size dokunacaktır. Hiç şüphesiz ki Allah haddini aşan ve sürekli yalan söyleyen kimseyi doğru yola muvaffak kılmaz. Ya kavmi lekumul mulkul yevm zahirine fil ard femen yansuruna min ba'sillahi in ca'ana kâle firavun ma urikum illa ma ara ve ma ehdikum illa sebile raşad. Mümin olan kimse dedi ki: Ey kavmim, ben önceki milletlerin başına gelen felaket gününün bir benzerinin sizin üzerinize, üzerinize de gelmesinden korkuyorum dedi. Bir önceki ayette ey kavmim, bugün üstün olduğunuzdan bu toprakların yönetimi sizin elinizde. Eğer Allah'tan bir azap gelirse bize kim yardım edebilir? Firavun ise şöyle dedi: Ben size gösterdiğimden başka bir çözüm yolu göremiyorum. Ben size yalnızca doğru yolu gösteriyorum. otuzuncu ayette biraz önce okumuştuk. Tekrar okuyalım. Ve kâlellezî âmene yâ kavmi inni ahâfu aleykum misle yevmil ahzâb. Mümin kişi dedi ki: Ey kavmim, ben önceki milletlerin başına gelen felaket gününün bir benzerinin sizin üzerinize de gelmesinden korkuyorum. Misle de'bi kavmi Nuhin ve Adi ve Semud vellezîne min ba'dihim ve mallâhu yuridun zulmen lil ibad. Nuh kavmine, Ad kavmine, Semud kavmine ve bunların arkasından gelen kavimlerin başına gelen felaketlerin benzerinin size de gelmesinden korkuyorum. Allah kullarına zulmetmeyi istemez. Ve ya kavmi inni ahâfu aleykum yevme tenâd. Ey kavmim, ben sizin için çağrışma gününden korkuyorum.
يَوْمَ تُوَلُّونَ مُدْبِرِينَ مَا لَكُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ عَاصِمٍ وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. O gün arkanızı dönüp kaçacaksınız ve sizi Allah'ın azabından koruyacak hiç kimse de olmayacak. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ فِي شَكٍّ مِمَّا جَاءَكُمْ بِهِ حَتَّى إِذَا هَلَكَ قُلْتُمْ لَنْ يَبْعَثَ اللّٰهُ مِنْ بَعْدِهِ رَسُولًا كَذَٰلِكَ يُضِلُّ اللّٰهُ مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ مُرْتَابٌ. O gün arkanızı dönüp kaçacaksınız ve sizi Allah'ın azabından koruyacak hiç kimse de olmayacaktır. Allah kimi doğru yoldan saptırırsa artık ona doğru yolu gösterecek bir rehber olmaz. Daha öncesinde ise sizin atalarınıza Yusuf apaçık mucizelerle gelmişti. O zaman onun size getirdiklerinden de şüphe etmiştiniz. Yusuf Aleyhisselam vefat ettiğinde ise Allah ondan sonra bir daha Resul göndermeyecektir demiştiniz. Allahu Teala haddini aşan ve şüpheci kimseleri işte bu nedenle yoldan saptırır. اَلَّذ۪ينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِ اللّٰهِ بِغَيْرِ سُلْطَانٍ أَتَاهُمْ كَبُرَ مَقْتًا عِنْدَ اللّٰهِ وَعِنْدَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا كَذَٰلِكَ يَطْبَعُ اللّٰهُ عَلَى كُلِّ قَلْبٍ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ. Onlar kendilerine gelen bir delil olmadığı halde Allah'ın ayetleri hakkında tartışmaya giren kimselerdir. Bunu yapmak ise hem Allah katında hem müminlerin nezdinde büyük bir öfkeye neden olur. Allah her kibirli zorbanın kalbini işte bu nedenle mühürler. وَقَالَ فِرْعَوْنُ يَا هَامَانُ ابْنِ لِي يَا هَامَانُ ابْنِ لِي صَرْحًا لَعَلِّي أَبْلُغُ الْأَسْبَابِ. Firavun dedi ki, ey Haman, benim için bir kule inşa et ki onunla göklerin yollarına ulaşayım. Yani Allahu Teala göktedir deyince sanki iki adım yukarı çıkınca Allah'a kavuşacak. أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. Göklerin yollarına ulaşayım ki Musa'nın ilahını görebileyim. Çünkü ben onun yalancı olduğunu düşünüyorum. Firavun'a işte bu nedenle işlediği çirkin ameller güzel gösterildi ve doğru yoldan saptırıldı. Firavun'un kurduğu tuzaklar ise hep boşa çıktı.
Ve kâlellezî âmene yâ kavmi yâ kavmi ittebi'ûni ehdikum sebîle'r-reşâd. İmanını gizli tutan mümin şöyle dedi. Ey kavmim, bana tabi olun ki ben de sizi doğru yola ulaştırayım. Yani o mümin olan kimse böyle diyor. Ya kavmi inneme hâzihil hayâtud dünya metâ'un ve innel âhirete hiye dârul karar. Ey kavmim, bu dünya hayatı geçici bir faydalanmadır. Ahiret ise daima ahiret ise daimi yerleşme yurdudur. kırkıncı ayet-i kerime Men amile seyyi'aten fela yujza illa mislaha ve men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun fe ulaike yedhulûnel cennete yurzakûne fîhâ bi gayri hisâb. Her kim bir kötülük yaparsa, her kim bir kötülük yaparsa yaptığının aynısıyla ceza görür. Mümin olduktan sonra erkek olsun kadın olsun her kim de salih amel işlerse onlar cennete girerler ve orada hesapsız bir şekilde rızıklanırlar. kırk birinci ayet-i kerime ve ya kavmi mali mali ed'ukum minen necati ve ted'unani ilen nar. Ey kavmim, bu nasıl bir iş? Ben sizi kurtuluşa çağırıyorum. Siz ise beni ateşe çağırıyorsunuz. Ted'unani liakfura billahi ve uşrike bihi ma leysa li bihi ilm ve ana ed'ukum minel azizil gaffar. Siz beni Allah'ı inkar etmeye ve hakkında bilgi sahibi olmadığım şeyler şeyleri ona şirk koşmaya çağırıyorsunuz. Halbuki ben sizi hem El-Aziz hem El-Gaffar olan Allah'a çağırıyorum. La cerame enne ma ted'unani ileyhi leyse lehu da'vetun fid dünya ve la fil ahire ve enne meraddena ilallahi ve ennel musrifine hum ashabun nar. Şu bir gerçektir ki sizin beni kendisine davet ettiğiniz şey ne dünyada ne de ahirette dualara icabet edebilir. Hepimizin dönüşü Allah'a olacaktır. Haddini aşanlara gelince onlar cehennem ehlidir. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. Size bu söylediklerimi yakında hatırlayacaksınız. Ben işimi Allah'a havale ediyorum. Hiç şüphesiz ki Allah kullarını görendir. Eski hocalarımız vaaza başlarken وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ bu duayı ve Rabbi Şrahli Musa Aleyhisselam yaptığı duayı sıkça okurlar genelde. İşte bu duayı, yani bu ifadeyi mümin olan, Musa Aleyhisselam'a iman etmiş olan Firavun'un kabilesinden Kıpti olan birisi ne yapıyor? O söylüyor. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. Size bu söylediklerimi yakında hatırlayacaksınız. Ben işimi Allah'a havale ediyorum. Hiç şüphesiz ki Allah kullarını görendir.
Allah'a ısmarladık ifadesi de buradan geliyor. فَوَقَاهُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ. Allahu Teala imanını gizli tutan kişiyi onların kurdukları kötü tuzaklardan korudu. Firavun ailesinin üzerine ise kötü bir azap çöktü. اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ. Onlar sabah akşam ateşe arz olunurlar. Kıyamet gerçekleştiğinde ise Firavun ailesini en büyük azaba koyun denilecektir. Açıklama bölümü. Bu bölümdeki ayetlerde Firavun hanedanlığında olan ve imanını gizli tutan mümin bir adamın manifestosu gününü görmekteyiz. O hem akli hem tarihi delillerle Musa aleyhisselam lehine tanıklık etmiş ve yaklaşmakta olan felakete karşı hanedanlığı ve krallığı uyarmıştır. Bu kişi imanını gizli tutması sayesinde Firavun karşısında konuşma ve gerçekleri söyleme fırsatı ve imkanı buldu. İman ettiğini açıktan söylemiş olsaydı belki de böyle bir konuşma yapmasına fırsat verilmeyecekti. Firavun tek çare olarak Musa Aleyhisselam'ın öldürülmesini teklif ediyor ve bunda diretiyordu. Musa Aleyhisselam'ı ortadan kaldırınca hakkı da ortadan kaldıracağını zannediyordu. Halbuki hak şahıslara bağlı değildir. Üçüncüsü, şeytan Firavun'a yaptığı amelleri güzel ve çekici gösteriyordu. Dördüncüsü, imanını gizli tutan adamın dedikleri doğru çıktı. Firavun ailesi gücünü ve otoritesini kaybetti. Firavun ordusu denizde boğuldu. Arifler felaketi gelmeden, cahiller ise geldikten sonra fark ederler. kırk yedinci ayet. Kafirlerin cehennemde birbirlerini suçlamaları. وَاِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبْعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ. Onlar cehennemde birbirleriyle tartıştıkları esnada dünyada ezilen ve güçsüz bırakılanlar müstekbirlere şöyle diyecekler: Bizler sizin tebaanızdık. Bugün ateşten bir miktar da olsa bizi koruyabilecek misiniz? Diyecekler. قَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا اِنَّا كُلٌّ ف۪يهَا اِنَّ اللّٰهَ قَدْ حَكَمَ بَيْنَ الْعِبَادِ. Müstekbirler ise onlara şöyle derler: Hepimiz bunun içindeyiz. Hiç şüphesiz ki Allah kulları arasındaki hükmünü verdi. وَقَالَ الَّذ۪ينَ فِي النَّارِ لِخَزَنَةِ جَهَنَّمَ ادْعُوا رَبَّكُمْ يُخَفِّفْ عَنَّا يَوْمًا مِنَ الْعَذَابِ. Ateşin içinde olan kişiler cehennem bekçilerine şöyle diyecekler: Rabbinize dua edin, bir günlüğüne azabımızı hafifletsin. Yani cehennemlikler cehennem bekçilerine böyle diyecekler. Ama bu duaları kabul edilmeyecek. Çünkü onlar onlara ne yapacaklar? E, hitap edecekler. Daha önceden size de elçi gelmedi mi, ayetler gelmedi mi diye onlara serzenişte bulunacaklar. ellinci ayet. قَالُوا أَوَلَمْ تَكُ تَأْتِيكُمْ رُسُلُكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا بَلَى قَالُوا فَادْعُوا وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. Cehennemin bekçileri Resulleriniz size apaçık delillerle gelmediler mi diye sorarlar. Onlar evet geldiler derler. Bekçiler o zaman kendiniz dua edin derler. Fakat kafirlerin duaları hep boşa çıkar. İnna lenensuru rusulana vellezine amenu fil hayatid dünya ve yevme yekumul eşhad. Şüphesiz ki biz Resullerimize ve iman edenlere hem dünya hayatında hem de şahitlerin şahitlik için ayağa kalktığı kıyamet gününde yardım edeceğiz. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ الظَّالِمِينَ مَعْذِرَتُهُمْ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. O gün zalimlere öne sürecekleri mazeretleri fayda vermeyecektir. Allah'ın laneti onların üzerine olacaktır. Onlar için en kötüsünden bir yurt vardır. Açıklama bölümü. Cehennemde saptıranlarla onların peşinden şuursuzca gidenler kendi aralarında tartışacaklar. Dünyada ezilen, sözü dinlenmeyen, körü körüne taklit edenler ve din konusunda akıllarını başlarına teslim, başkalarına teslim edenler kendilerini saptıranlardan yardım isteyeceklerdir. Bu dünyada şuursuz bir şekilde ve maddi çıkarlar için müstekbirlerin, tağutların ve zorbaların peşinden gidenler cehennemde onlarla aynı akibeti yaşayacaklardır. Fakat cehennemde kimsenin kimseye bir faydası olmayacaktır. Birbirlerinden ümit kesenler bu sefer cehennemin bekçilerinden yardım isteyecek, bir günlüğüne de olsa azabın hafifletilmesini talep edecekler. Azabın büsbütün kaldırılması imkansız olduğunu anladıklarından onun hafifletilmesini dahi nimetten bilecekler. İkincisi, kıyamet gününde mazeretler ve bahaneler işe yara yaramayacaktır. Bu dünyada herkese akıl ve iyice düşünecek kadar zaman verildi. Gerçekleri anlatan Resuller ve uyarıcılar da geldi. Bu nedenle herkes yaptığının karşılığını görecektir. Yani maalesef bu Ramazan günü dışarıda birileri yemek yiyorsa, birileri oruç yiyorsa öbür tarafta onun cezasını çekecekler. Allah okuduğumuz ayetlere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.